Fatih Selim'le Yusuf kızağa bindiler. Biraz sonra karda giderken bununla kayacağız, biliyor musunuz çocuklar? Ne kadar güzel olacak.
Ben senin altındayım.
Oley! Ne kadar güzel. Freni var mı freni? Nerede freni?
Biri burada.
Oradan mı fren yapıyormuş?
Ben
Şurada freni var. Burada direksiyonu var.
ben de bu arada ka- kardan kayarken sağ sol yapabiliyorum böyle.
Hem de iki kişilik. Heh. Aa, ne kadar iyi fikir. Evet, bir de bak şurada ipi var. Bak size göstereyim. Şöyle çekebiliyoruz ipiyle de. Uhu, o çok ağırsınız, sizi çekmekte çok zorlanıyorum.
Fatih kalk bir.
<laughs> Fatih Selim kalk, evet. Heh.
Kalksana, kalk kalk.
Aa, ama tek başına Fatih Selim'i daha iyi çekiyorum. Biriniz bir tane oturun bakayım. Hanginiz oturacaksınız?
Ben ben ben.
Tamam, otur. Hadi otur. Evet, gidiyoruz düdüt. Şimdi sıra Fatih Selim'de. Fatih Selim sen bin bakalım. Bin anneciğim, otur.
Ben böyle.
Otur otur hadi. Gidiyoruz. Otur. <laughs> Otursana.
Ben
Öyle olmaz. Oturman lazım. O zaman süremiyorum arabayı. Kızağı öyle kullanamıyorum. Düzgünce otur anneciğim bakalım.
ben fren yaptım.
Düdüt. Ya yapma fren. Zaten zor çekiyorum seni. O çok ağır. Oy çok ağır. Seni çekmekte çok zorlanıyorum.
Çünkü fren yaptım.
Fatih Selim. Ay Yusuf da arkadan çekiyor. Ben ne yapacağımı bilemedim. İmdat. İmdat. Olamaz. <laughs> Yahu birazcık kızağa baksana, havaya kaldırdılar. Çocuklar siz bu kızağı bozacaksınız kara çıkana kadar ya.
Ama uç, uçan kaykay.
Uçan kaykay yapmışlar, gördünüz mü? Fatih Selim'le Yusuf çok güzel vakit geçirecekler bununla.
Uçan kızlar. Bu bizim köpeğim.
Yusuf sen çek bakalım.
Bu bizim.
Sen çekebilecek misin Yusuf, bir dene.
Ben çekerim.
Çek bakalım teyzeciğim.
Beni
Evet, Fatih Selim'i çekecek şimdi Yusuf. Çek hadi. Hadi ha gayret ha gayret. <laughs> Yusuf fren yaptır.
fren yaptım.
Hadi biraz daha, biraz daha Yusuf. Fatih Selim frene basma, çekemiyor zaten. Bir, iki, üç hadi. Çek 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 çek. Aferin. Şimdi sen çek bakalım onu.
Hadi şimdi sen bir.
Bakalım çekebilecek mi?
Hey, ben
Hadi. Çek çek. Ay Fatih Selim çok zorlanıyor ama başardı başardı gidiyor. Wow.
Bakın diğer elinle de yap.
İki elinle çekmelisin. Hadi Fatih Selim. İki elinle çek. Oo süper süper. Bayağı iyi çekiyorsun. Götürüyor Yusuf'u götürüyor. Düdüt düt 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 düt. <laughs> Karda bunu çekmek çok kolay, biliyor musunuz? Hemencecik gidebileceksiniz karda. Size bir şey söyleyeyim mi? Karların üstünde o kadar kolay gidiyor ki.
Çok, evet çok hızlı.
Kayarak gidiyor.
Vır, vır.
Böyle uçuyor hatta. Çok eğlenceli olacak. O zaman çocuklar hemen kalkın gidiyoruz.
O şimdi ne yapıyor?
Kar kıyafetlerimizi giyelim. Kayak yapmaya gidelim.
Bu benim, bu benim kedi.
Kızağımızı da alalım. <laughs> Kedi mi oldun sen Fatih Selim? Hadi bay bay yapalım mı çocuklar?
Bay bay.
Arkadaşlar kayarken görüşmek üzere.
Ben yaptım.
Hoşçakalın. Az sonra bununla kayacağız çocuklar biz.